Arkadaşlar merhaba. Ben Murat Demirci. Bugün 3 farklı sistemden bahsedeceğim size. Texas Rig, Carolina Rig ve Drop Shot. Texas Rig ve Carolina Rig arasındaki farklar nedir? İlk önce onlardan bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. Orijinalde Carolina Rig ve Texas Rig'de kullanılması gereken kurşun şu mermi kurşun dediğimiz kurşundur. Bunu her yerde bulmanız mümkün değil. Yani çoğu balıkçı dükkanında da yoktur büyük ihtimal. Onun yerine bu şekilde mafsallı jiketler kullanarak yapabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Hiçbir şey değişmiyor. Mafsallı iğneli jiketin alt kısmı tabi bu. Mafsallı jiketleri, yani hareketli jiketlerin iğnelerini sökerek kullanıyorum ben. Bu şekilde yine gidip sadece mafsal kısmını da alabilirsiniz. Ya da görmüş olduğunuz gibi hazır delikli kurşunlar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ama en pratiği ve en güzel aksiyon alanı mafsallıdır. Mafsallı jiketin iğnesini çıkartıp bu kafa kısmını kullanabilirsiniz. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz takım bu misinamız, makineden gelen misina. Misinanın sonunda klipsim var. Klipsim bağlı. Mafsallı kafa, silikonum ve gördüğünüz gibi iğnem. Bu Texas Rig'tir arkadaşlar. Texas Rig ile Carolina Rig arasındaki tek fark, Carolina Rig'de mafsallı maalesef kullanılamıyor. Onun yerine şöyle göstereyim. Delikli kurşun kullanabilirsiniz ve iki tane stoperle altlı üstlü. Bu şekilde Texas Rig. İğneden ayırdığınızda Carolina Rig adı veriliyor.
Bu Güney Carolina, Kuzey Carolina diye ayrılan Amerika'da bir bölge var. O bölgedeki balıkçıların kullandığı bir sistem. Yani onlar, biz bunu bu şekilde silikona yakın değil de daha ortada bırakıp kullanıyoruz. İşte bu ağırlığı silikon takip ediyormuş gibi oluyor gibisinden bir deyişleri var. Yani iki sistemi birbirinden ayıran tek özellik şu kurşunun hareketli olması. Carolina Rig ve Texas Rig arasındaki tek fark budur. Bir de drop shot sistemi var. Bu iki sistemde şu şekilde yaparsanız iğne şey de hareketli oluyor. Ağırlık da hareketli oluyor. Mutlaka stoperleri takmanız lazım. Ki eğer alta özellikle stoperi takmazsanız kurşun gelir ve düğümünüzü ezer. Doğal olarak da misinanız patlar. O yüzden bu stoperi mutlaka takın. Ben üstte de takıyorum. İstediğim yerde durduruyorum. Tekrar söyleyeyim. Bu iki sistem arasındaki tek fark şunun oynar olması. Yani şu birinde sabit, görmüş olduğunuz gibi, birinde hareketli. Hareketli olan Carolina Rig, sabit olan Texas Rig'tir. Bu iki sistem de arkadaşlar tatlı su avlarında özellikle çok verimlidir. Offset iğne kullanıldığı için takılma yine minimumdadır. Çalıya takılma, işte ağaç köküne, otlara takılma çok düşüktür. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Offset iğneyi şu şekilde çıkartmayın. Offset iğneyi silikonu azıcık ileri doğru ittirip iğnenin ucunu silikonun gövdesine takın. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Zaten hayvan bastığında buradan pırtıp çıkacaktır. Bu baskıyı hissettiğiniz anda tasmayı atmanız lazım. Yoksa ağzından atar. İğnenin sertliğini fark ettiği an atar ağzından. Bir de ülkemizde daha da az kullanılan, bu iki sistem genelde çok az kullanılıyor ülkemizde. Daha da az kullanılan drop shot sistemi vardır. Bir tane fır döndü. Yaklaşık 1,5 metre kadar bir florokarbon. Fır döndüden sonra iki tane 20'şer santim aralıkta iğne. İğneyi istediğiniz iğneyi kullanabilirsiniz. Özel bir iğnesi yok. En altta da yine ben normal, onlar küçük armut kurşun kullanıyorlar. Çok küçük. Bunun bir özelliği var. Takıldığı zaman ya da kayaların arasına girdiği zaman genelde ne oluyor? Takımımız kopuyor. Şu takıldığı zaman arkadaşlar arkasında düğüm olmadığı için Çıkartıyorum. Çıktı. Ne oluyor? Takım geliyor. Kurşun orada kalmış oluyor. Buna tekrardan bir ağırlık takıp aynı şekilde, bunun farklı gramajları var elimde. Farklı gramajlarından bir ağırlık takıp kullanabilirim. Bakın bu şekilde. İki kayanın arasında sıkıştığını farz edin. Çektiğimde çıkıyor. Ve takımım kopmuyor. Bu iğneleri buraya nasıl taktık? Bu bildiğiniz çapar gibi bir şey arkadaşlar. İki iğneden oluşuyor. 3 iğneli yapan da var. Gördüm ama 3 iğneli Avrupa'da yasak. 2 iğneye kadar izin var. Ben de 2 iğneli yaptım. Örnek olma açısından size. İğneleri elimdeki olan iğnelerden yaptım. Birazcık daha uzun pala iğnelerden kullanırsanız çok daha güzel olur. Elimde burada bu vardı önümde. Bunlardan yaptım size örnek amaçlı. Şimdi bir daha beraber yaparız. Şöyle göstereyim. Yani iğnenin boyu şu kadar olacağını, şu kadar olsa daha güzel olurdu. Siz biraz daha büyük bir iğneden yapın. Yaptığınız iğneye göre de silikon seçin tabi. O iğneye göre de bir silikon takın. Ben küçük iğne taktığım için küçük bir silikon taktım ucuna. Bası aralarımı kullandım. Şimdi bu drop shot takımı nasıl yapılır? Hep beraber onu görelim. Drop shot takımında da arkadaşlar 1-1,5 metrelik bir misina bize lazım. Florokarbon olursa daha düzgün bir şey olur. İki tane iğne, ister offset iğne kullanın, ister elinizde ne varsa o iğneden kullanın ama kullandığınız iğnenin boyuna orantılı silikon takmanız lazım. Ben mesela alabalıkta ve kasnada kullandığım bir silikon var. Ona uygun bu iki iğneyle kullanacağım. Bu iki iğneyle bir takım yapalım şimdi. Takım böyle dik duracak. Burada kurşun olacak. Burada klips olacak. Ve şu ortada da iki tane iğnemiz olacak. İğnelerin şu şekilde durması lazım. O yüzden böyle takacağız. Yani sırt kısmından geçireceğiz iğneleri. Ona dikkat edin. İğnenin sırt kısmından takıyorum. Bu birinci iğnem. Bu ikinci iğnem. Evet, iğneleri taktık.
Şöyle alalım. Bir tanesini hemen başlayalım bağlamaya. Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntem. İğnenin etrafında bir adet O yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Bir daha yapıyorum. İğneyi tuttum. Bir adet O yaptım. Yani yuvarlak. Bu iki tarafı alıyorum. İki parmağımın ucunda da iki tane misin olmuş oluyor. İğneyi kendi ekseni etrafında 6 tur çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 tur çevirdim. 6 tur çevirdikten sonra ıslatıp misinanın iki ucundan da tutup çekiyoruz. Islatmayı unutmayın burada. Önümde tripod olduğu için şu anda ıslatamıyorum, eğilemiyorum. Zaten göbek var. Çektik ve oturtturduk. Bakın şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diğer iğnemize de aynı şekilde düğüm atacağız. İkinci iğnemizde aynı şekilde bir O yaptık. Buradan tuttuk ve şuradan tuttuk. Bu iğneyi kendi ekseni etrafında 6 tur çeviriyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tur çevirdikten sonra tarafta tutup çektim. Islattım burada arkadaşlar. Burada ıslattım. Ve çektim, oturtturdum. Bu da tıpkı diğer iğnemiz gibi oturmuş oldu. Şöyle netleyeyim, görün.
Bir de şöyle görün. Azıcık aydınlık verelim. Bakın arkadaşlar. Oturdu. Şimdi ne olmuş oldu? İki tane iğnemiz hazır. Bu şekilde. Buraya kurşunu takacağız. Kurşunu dediğim gibi şu mafsallı jiketlerin kurşunlarından takarsanız çok daha sağlıklı olur. Çünkü çıkıyor. İstediğiniz gramajı, istediğiniz ağırlığı takabilirsiniz. Takıldığı zaman da kendisi çıkacaktır. Bakın şu girme çıkma yeri aşağı bakacak ki takılırsa buradan rahat çıksın, pırtsın diye. Bunu buraya takacağız. Şuraya hemen bir kasa düğümü atıyoruz. Fazlalığı keselim. İçeriden geçirdik. İçinden geçirdik. Bu alta bir kasa düğümü attım. Buraya bir tane hemen ağırlık taktım arkadaşlar. İlk iğnemiz burada. İkinci iğnemiz hemen üstünde. Yani ben küçük takım yaptım kameraya kadrajı alalım diye. Siz tabii 1 metre 1,5 metrelik bir misineli yapacağınız için şöyle az ışık verelim. Şuraya da bir tane fırdöndü takarak takımı tamamlayabiliriz. Hemen onu da yapalım. Bakın. Hemen fırdöndümüzü takıyoruz. Mevzuyu bitirelim. Islattım, çektim. Siz ıslattığımı farz edin. Şimdi arkadaşlar buna da alabalık avında kullandığım kurbağa lavraları Bir tane buna, bir tane de diğerine taktık mı tamamdır takımımız. Perch avında, kasna avında, alabalık avında kullanabilirsiniz. Drop shot güzel bir sistemdir. Görmüş olduğunuz gibi takım bu. Şöyle. Ve burada da fır döndü. Takımımızı tamamladık arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Hepinize kazasız belasız avlar diliyorum.